Efe. Anneciğim, Efe. Efe. İndir kulaklığını annem. Efe ben pazara gidiyorum. Kardeşinle evde kal. Kapıyı ben kim o diyeceksin. Ben sana benim anneciğim demeden kimseye açma, tamam mı? Kimseye açma kapıyı. Kardeşine de dikkat et, ben gidiyorum, tamam anneciğim?
Ha, annem geldi galiba. Emir annem de değilmiş, yaşlı da değilmiş. Annem kimseye kapıyı açma demişti. Bak bu sefer annem geldi. Emir hadi. Aa, Aslan Kral gelmiş. Emir annem değilmiş. Annem nerede ya? Ha, şimdi annem geldi. Aa, bu ne tavşan mı ne ya? Emir kapıyı, Emir kim geldiyse kapıyı açmayacağım.
Ay sonunda bitti alışverişte. Şu zile basayım ben. Niye açmıyor Efe? Neyse ben kendim gireyim kapıdan. Tek başıma da açamıyorum. Açıldı. Efe? Anneciğim. Efe. Efe niye kapıyı açmıyorsun? Zile basıyorum anneciğim. Ne oldu annem? Ne oldu anneciğim?
Bir, bak, bazı kişiler geldi. Emir kapıyı açtı, baba sonra kapattı.
Efe kapıyı açmaman lazım. Kim o demeden asla kapı açmayacaktık anneciğim, değil mi? Bir daha sakın kim o demeden kimseye kapıyı açma, tamam mı Efe?
Zaten Emir'i getirmedim kapıya.
Tamam oğlum, bir daha asla kim o demeden açma kapıyı, tamam mı anneciğim? Aferin annem. Al Emir al, sana aldım bunları da abiyle.
Emir gel sana bir sır vereceğim. Sen <laughs> buraya. Hadi. Gel burada gizli gizli dondurma yiyeceğim. Sen de sen de gel gel. Ses çıkartma ya. Git buradan, gizli yerimi görecek annem.
Bu kart arabası bu.
Çok beğendim ha.
Bu bunu beğendim ben.
Efe, bunlarla akşam babayla bir kapışma yapabilirsin gerçekten.
Hayır yapmayacağım.
Sırayla dizelim bunları. Bunu koydum. Bunu koydum. Bu. Bu.
Ha bunun bir özelliği vardır kesin. Bu açılıyordur.
Yok gibi. Efe bir şey diyeceğim sana.
Yok. He.
Deneylere başlayalım mı? Hadi başlayalım. Yürü bakalım. Efe, daha demin dondurma istedin ya.
Hı. He.
Dondurma için sana bir soru soracağım. Yani sana bir deney getireceğim.
Ne?
Ve benim dediğimi yapabilirsen on dondurmayı sana vereceğim.
Tamam ne?
Tamam mı?
Çok heyecanlıyım.
Bekle. Bekle, şimdi geliyorum. Çekil bakalım. Kalem alalım. Nerede kurşun kalem? Kalemimiz tamam. Sıra şişede. Şişemizi de aldık. Gidelim bakalım. Geldim. Efe bak şimdi. Otur bakalım. Otur. Aç bakalım kapağını. Koydum. Bu kalemi içine şöyle attım. Kalem içinde görüyorsun. Bu kalemi elin değmeden içinden nasıl çıkarırsın?
Bunu çıkarım.
Hayır anneciğim, parmağını sokarak içinden çıkaramazsın. Hiçbir şekilde değmeyeceksin. Eğer değersen dondurma vermem. Düşün bakalım.
Buldum.
Nasıl?
Gel benimle banyoya.
Tamam, hadi gidelim. Yavaş annem, yetişemiyorum.
Anne ama bir tane bana bardak lazım.
Ben getireyim mi?
Tamam.
Ne yapacağını çok merak ediyorum. Dur. Sanırım Efe buldu çaresini. Hmm. Şu kayoyu alalım. Al bakalım Efe. İçini dolduracaksın sanırım. Efe sen bu deneyi biliyor musun yoksa? Yap bakalım hadi.
Ama anne böyle çok zor oluyor. Bir tane huni getirmen lazım.
Hmm, tamam ben huni de getireyim, bekle. Huni neredeydi? Huni nerede? Buldum. Al bakalım.
Peki bakalım anne bak gör. Anne bir tane leğen versene. Bununla çok zor oluyor.
Hmm, tamam bekle o zaman. Hmm, şu herhalde olur. Al bakalım. İçine getir koy. Hani kalem hala çıkmadı.
Sıcak birazdan.
Ne zaman çıkacak ya?
Ben ah! Gördüm, çıktı. Sanırım dondurmayı hak ettin. Koş bakalım. Geldim, dur bekle bakalım. Dur vereceğim, dur. Şunu al sen koy oraya. Anneciğim. Al bakalım.
Ama ben yeşilini istiyorum.
Aa Efe maviyi verdim işte, yetmiyor mu?
Ama ben yeşilini
Yeşili için yeni bir yarışmaya hazır mısın?
istiyorum. Tamam.
Hadi bakalım koy bunu o zaman. O zaman bunu dolaba geri koyalım. Erimesin, tamam mı?
Tamam.
Koş. Efe. Kutularımız hazır. Üstünden atlamaya hazır mısın? Dört kutu var. Dördünün üstünden atlayabilirsen ikinci dondurmayı da kazanıyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Hadi başlayalım. İlk kutuyu koyuyorum. Bekle. Üç, iki, bir, atla. Birinci tamam. Sıra ikincide. İkinci kutuyu koyuyorum. Hazır mısın?
Tamam.
Üç, iki, vay ben saymadan atladın. Tamam, bunu da kabul ettim. Sıra üçüncüde. Üçüncü kutuyu koyuyorum.
Bu da çok.
Saymamı bekleyeceksin. Üç, iki, bir, hopla. Değme sakın. Bunu da başardın. Devam ediyoruz. Dördüncü kutudayız. Dördüncü kutuyu da koyuyorum. Biraz yüksek oldu sanki. Neredeyse senin boyunda. Atlarsan dondurma var. Kaybedersen dondurma yok. Üç, iki, bir, hopla. <laughs> Efe kaybettin. Acaba bir hak daha mı versem sana?
Tamam olur.
Hadi bir kere daha deneyelim. Hepsini dizdim tekrar. Hazır mısın? İkinci dondurma yok başka türlü. İstersen karşıdan atla. Koş, karşıya koş. Evet, gelebilirsin. Uhuhu, başardın. Efe çak. İşte bu be. Başardı abi, gördün mü? O zaman ikinci dondurmayı da hak ettin. Yürü bakalım. Koş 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 koş.
Nasıl ya?
Mavi neredeydi? Yeşili alabilirsin. Allah! Maviyi de al. Tamamdır.
E mor nerede?
Efe ama iki tane istemiştin.
Mor da istiyorum.
Hmm, bunun için o zaman yeni bir yarışmaya hazır mısın?
Tamam.
Bak mordan sonra başka vermem. Üç tane, tamam mı?
Tamam.
Ver bakalım onları. Dolaba geri koyuyoruz o zaman. Devam yarışmaya.
Ben kazanacağım zaten.
Dolapta dursunlar. Acaba sana zorlu bir parkur ne yaptırsam? Buldum. İçeri. Köpüklü bez deneyi yapacağız. Hazır mısın? Banyoya. Koş koş. Geldin mi? Gel bakalım otur. Önce ıslatalım. Bezimizin ucunu ıslattık. Sıkalım. Şimdi buraya biraz deterjan dök.
Tamam.
Evet.
Dök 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 dök. Tamam. Ağzını tam daya bakalım örtüye. Üfle. Hızlı. Daha hızlı. En hızlısından. Anneciğim minicik bir şey çıktı ama. Daha hızlı yap bakayım. Efe büyük bir baloncuk oluyor.
Allah
<laughs> Efe başaramadın ya. Dur ben baloncukları yapıp göstereyim. Bekle. Bak ben yaptım. Gayet de güzel oldu. Ama sen de yaptın sonuç olarak.
Evet.
Yani üçüncü dondurmayı hak ettin. Hadi yürü koş bakalım. Üçüncü dondurmayı da hak ettim. Veriyorum. Bekle bakalım. Üç tane dondurmayı bir arada yemeyeceksin ama değil mi?
Evet yiyeceğim.
Hayır. Yeme sakın, tamam mı?
Tamam yiyeceğim yerim.
Anneciğim <laughs> hayır yemeyeceksin.
Yiyeceğim.
Hayır. O zaman bir tane veririm.
Tamam. Ya bu bu da bu da.
Üç dondurman hazır. Hangisinden başlayacaksın önce?
Hepsi.
<laughs> Anneciğim bakayım. Hangileri var burada? Ha sen Twister'ları ön- özellikle seviyorsun.
Evet.
Tamam hadi afiyet olsun. Buyurun efendim.
Ya.
İçeride gidip yiyebilirsiniz. Dur bakıyorum. Efe, anneciğim babanın anahtarı nerede? Anneciğim bulamıyorum. Buralardaydı normalde. Çekmecede olması gerekiyor. Çekmecede de yok. Burada olması gerekiyordu ama burada da yok. Nerede bu anahtar ya? Allah Allah. Dur bakayım bir salonda mı? Hayır anneciğim orada değil. Salonda mı acaba? Salonda. Yok, tabletini de burada unutmuş. Salonda da yok. Nerede? Odanda olabilir mi Efe? Yok burada da yok. Efe nerede bu ya? Ha? Odanda anahtar falan.
Onu hiç koymam ben.
Anneciğim nerede o zaman? Oyuncaklarını da toplamamışsın hiç. Şuradaki çekmecelerde olabilir mi? Anneciğim hani bazen oyun oynamak için alıyorsun ya. Babanın anahtarını. Araba çalıştıracağım diye. Üf, dur bakayım nerede bu?
Emir ne yapıyorsun anneciğim? Çok tehlikeli. Emir sen nasıl aldın bunları böyle? Ha? Ne yapıyorsun? Aa!
Yalamış bir de.
Emir ne yaptın anneciğim ya bu?
Bak hep yalamış.
Oğlum babam bunu arıyor. İşe geç kaldı ya. Dur Emir dur. Hayır anneciğim veremem diyorum sana. Abisi sen biraz ilgilen onunla. Annem babam bekliyor. Hemen şunu verip geleyim ben. Emir bir daha sakın böyle şeyler yapma. Kızarım sen sana. Pat ederim seni. Pat pat. Tamam mı? Gülme. Abisi gülüyor bir de yaramaz.
Arkadaşlar.
Merhabalar.
Efe. Yoga mı yapıyorsun?
Şöyle seni açalım. Aa,
Hadi bakalım. Birbirinize canı acım. Çocuklar hadi beni dinleyin. Şimdi ee, atış yapacağız.
bu atış benim işim.
Ee, senin mi işin?
Hemen atışım.
Bu, bu ufak e, emojilerle birbirimize atış yapacağız. En iyi atış yapan yarışı kazanır. Bir dakika beni bekleseydiniz iyi. Öyle değil bile. O yarış başladı bile sanki ama yarış resmi olarak başlıyor. Aylin birinci top hakkın. Hadi bakalım. Efe kaçabilirsin istersen.
Kaçmasın ya.
Sağa sola yani. İyi. Birinci atış ıska. İkinci atış. Oo, ikinci atış da ıska. Üçüncü atış. Üçüncü atış da ıska. Şimdi karşı tarafa Aylin geçiyor ve Efe atış sahasına. Hadi bakalım Efe. Şimdi atış sırası Efe'de. Efe başlayabiliriz. Bir. Oo ıska. İki. Oo ikiyi vurdu. Üç. Üç ıska. Efe bir sıfır önde. Şimdi Aylin atış sahasına geri dönüyor. Aylin seni alalım. Aylin hazır mısın?
Evet.
Haydi başlıyoruz. Birinci atış. Oo bir vurdu. İki. İki ıska. Üç de ıska. Şu an bir bir berabersiniz. Şimdi Efe atış sahasına gelsin. Efe hazır mısın? Başlıyoruz. Bir. İki. Üç. Efe kötü atıştı. Bir bir hala devam ediyor beraberlik. Şimdi Aylin'i alıyoruz.
Biliyoruz.
Aylin'cim şu an son parkura giriyoruz. Hadi bakalım iyi değerlendir. At bakalım. Bir.
İki, üç.
Başla. Aa vurdu. Oo iki. <laughs> Efe kurallar belli, aşağı inmek yok. Hadi şimdi sıra sende. Evet bir, iki, üç. Bir vurdu. İki yine vurmuş oldu. Üç yine vurmuş oldu. Şu an iki ikisiniz. Son oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Beraberlik olduğu için son oyun. Hadi Aylin şimdi seni alıyoruz. Hiç durmayacağız. Aylin başlayabilirsin. Iska.
Iska. Iska. Efe hadi şimdi son bölüm. Şayet Efe sen vurabilirsen Aylin'i bir kere olsun bile vurursan bu oyun senin olmuş olur. Hadi bakalım.
Ödül var mı?
Ödül bir düşünelim bakalım. Bir. Başla. Iska. Iska.
Evet abi birbirine vurmuş.
Ama duvardan sekti, ona çarptı. Son atışını yap bakalım. Sekti. Oo, yine ne oldu? Yine beraberlik oldu. Arkadaşlar son bir tur daha yapacağız beraberlikten dolayı. Haydi bakalım. Şimdi Aylin atış yap.
Ver sana hemen.
Olmadı. Vurdu mu?
Hayır.
Vuramadı mı? Oo, hadi bakalım Efe, sen de sıra. E, Efe bir tane bile vurabilirsen oyunu alırsın.
Daha demin doldurdum.
Ama vuramadın, vuramadın.
Vurdum.
Vuramadın, hayır. Bir, bir tane bile vuramadın. Vursaydın alırdın.
Bir tane vurdum. Bu şurasına vurdum.
Şimdi hadi bakalım Aylin, başlıyoruz. Oo, oyun Efe'de. Bir tane bile vurursan alırsın demiştim, sonunda vurdu. İkincisi de geldi.
Hepsini vurdum.
Oyunun galibi Efe. Maalesef ki Aylin. Bu sefer yenildin ama çok iyi gitmiştin başta.
Ay, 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 ay.
Ama yine de ne diyoruz biz? Dostluk kazan- kazansın diyoruz.